Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, haftanın son iş ve işlem gününde Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekeke ile birlikteyiz. Haftayı bugün beraber kapatıyoruz. Evet, borsa sonunda nasıl kapandı diyeceğim ama nasıl açılacak sorusu kafalarda daha büyük bir soru bence. Bir şekilde kapattık ama nasıl açacağız bu borsayı pazartesi?
Evet. Abi bir şekilde kapattık dediğimiz yer aslında son bir aydır falan hiç değişmedi yani. Bakarsan hani aynı bölümleri tekrar tekrar izliyoruz gibi. Hani borsaya uzaktan bakıyorsan ha hiçbir şey olmuyor dersin yani. Ama içeride kan gövdeyi götürüyor. Hani e, artık böyle sıtkımızın sıyrıldığı, nefret ettiğimiz, yanlış yerde miyiz, hayır bize bu kağıtları kim söyledi falan dediğimiz bir noktadan geçiyoruz. E, muhtemelen insanların bize en çok nefret ettiği dönemi de yaşıyoruz. Hani öyle bir süreç. Hep, hepimiz yıprandık. Çok yıpratıcı bir süreç.
Ama büyük aşklar büyük nefretlerden doğar biliyorsun. Sonra da aşık oluruz.
Abi şöyle, yani buradaki görüntüyü kabaca özetlemek gerekirse bence iki yüz seksen dolara pik hareketinin bir hazırlığı yapılıyor teknik olarak. Şimdi bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi şu, hani birinci sebep, bir kere dokuz binin altına gelmek istemeyen bir endeks var. Hani dokuz binin altına spike bile atsak ya da böyle bir hareketlilik yapsak belli ki e, alım güçlü gelecek o taraftan. Yani öyle bir eğilim var, öyle bir e, koruma içgüdüsü var. Bir de bir şeyin eder değeri var. Yani eşyanın tabiatına aykırı olan seviyeler var. Oraya doğru gidiyoruz. Şimdi diğer tarafta tabii yukarıya gidebilmek için motivasyon eksikliği had safhada. Hani ne kadar olumsuz haber varsa hepsini fiyatladık. Jeopolitik risk de geldi, siyasi e, haber akışı da geldi. Biz zaten artık politikadan nefret ettiğimiz bir dönemde e, uzun zamandır hani politikayı ilk defa rafa kaldıracağımız bir yıl dediğimiz halde o nefret ettiğimiz atmosferin içerisine tekrar girdik piyasalar olarak maalesef. Yani çünkü bizdeki e, dedikodu akışı çok sert. Yani haber akışıyla bitmiyor konu. Biz zaten onu panikliyoruz, dedikoduya vuruyoruz her gün. Yani ben e, Şimşek'in kaç kere görevden alındığı konusunda e, şeyi kaçırdım yani ipin ucunu kaçırdım. Her cuma görevden alındı, her pazartesi devam etti gibi bir süreçten geçtik. Ama kabaca özetlemek gerekirse dejenere etmeden e, ben dokuz bin dört yüz hattının üzerinde kapanışı aslında değerli buluyorum. Fena bir reaksiyon göstermedi. E, fakat tabii Demokles'in kılıcı gibi tepemizde otuz Haziran var. Hem e, altı aylık dönemi kapatacağız hem de C H P'nin işte adını unuttuğum o hukuki terimle birlikte acaba e, aynen abi işte or- oradaki dengeyi mi oraya, oraya bakacağız diyoruz.
Butlan, butlan.
Ama özetlemem gerekirse e, bilinen felaket ya da beklentiler ya da bizim önümüzdeki takvime göre beklediğimiz zaman etki daha sınırlı kalıyor. İlk başta reaksiyon sert geliyor ama biz şoklarda darmadağın oluyoruz. Hani top beklemediğimiz köşeden gelince, yani on dokuz Mart gibi süreçler bizi daha çok yıpratıyor ve uzun sürüyor.
O yüzden ben ne olursa olsun Temmuz ayı içerisinde bu karar negatif de gelirse, sadece bu takvimin içerisindeki kararlar için söylüyorum. E, aşağı yönlü hareketlerde gene bir reaksiyonla yukarıya tekrar toparlanırız diye düşünüyorum. Hani dokuz binin altında çok kalıcı bir hareketlenme beklemiyorum. Diğer taraftan enflasyonun beklentilerden iyi bir patika içerisinde kalacağı kanaatindeyim. otuz buçuk yirmi dokuz hattına doğru geri çekilip yılı orada kapatabileceğimizi düşünüyorum. yirmi dokuzların tutabileceği bir e, dönem içerisine girebiliriz. Bu enflasyon datası o yüzden önemli olacak. Bu da kırk iki buçuğa geri döndüğümüz bir faiz e, hareketi, faiz indirim hareketini Temmuz ayının sonunda yirmi dördünde bize getirecek gibi gözüküyor. E, totale baktığımızda ne kaybettik? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz'un sonu.
Büyük zaman kaybettik.
Tam beş ay.
Beş ay.
Yani Mart'ı Mart'ı yarım sayarsak dört ay diyeyim hadi.
Yazık.
Biz tam dört ay kaybettik.
Yazık.
Ee, bu dört ay bir çeyreğin bir miktar üzerinde kaldı. dört ayın içerisinde de elli milyarın üzerinde bir rezerv kaybettik. Hala e, piyasanın dolarize olduğu, dolarizasyondan korktuğumuz da bir dönemden geçiyoruz. Tabii ki bir dolar refleksi var. Neden var? Geçmişteki anılardan var, hafızadan var, yaşanan olaylardan var, endişelerden var. Fakat onu minimal, hani minimuma indirdiğimiz, minimalize ettiğimiz bir dönemden sonra biraz kendi içimizde e, ayağımıza sıktığımız bir süreçten geçtik. Bir de şunu unutmamak lazım. Biz hala burada yukarı yönlü bir hareket acaba ne zaman gelecek diye depresyon içerisindeyken Amerikan borsaları başta olmak üzere dünyadaki birçok borsa zirveye geriledi. Hani biz tam bu atmosferi ıskalayacağımız dönemi de denk getirmiş olduk.
Yani evet. Yani o kadar büyük krizleri yaşadı ki bu ülke. Bugün işte e, bakıyorum Atatürk'ün okuduğu kitaplara. Jean-Jacques Rousseau okumuş. O savaş sırasında okuyor bütün bu kitapları bu arada. Yani elli yedilik, elli yedi yıllık hayatının büyük bölümü muharebe, muharebe alanlarında geçiyor. O Jean-Jacques Rousseau'yu okurken oraya kendi el yazısıyla e, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Şimdi oralardan geliyoruz. Ama dediğin gibi böyle büyük okyanusları geçip, denizleri geçip derede boğuluyoruz. Şu anda resmen dur içinde bulunduğumuz durum bu. Yani hiç hak etmiyoruz biz böyle e, idareyi, yönetimi, siyaseti.
Ee,
Yani hepsi elle tutulur hiçbir tarafı kalmamış vaziyette. Ve bir şey daha söyleyeyim.
abi lütfen.
on dört, on dört Temmuz'a sarkacak büyük bir ihtimalle karar. Yani dediğin gibi on, on dokuz Mart şok etkisi yaratmıştı. Sanki piyasalar bunu böyle sindirdi, sindirdi, sindirdi. Bak hazır söylüyorum, on dört gün daha bu konu tartışılacak. Herkes borsada ona göre davransın kardeşim.
Abi Bence, bence reaksiyon sınırlı kalabilir. Bence enflasyon çok daha belirleyici bir etki olacak. Senin de söylediğin gibi e, beklenince dozajı ona göre minimalize oluyor.
Enflasyon daha yapacak.
Yani biz alışınca, alıştıktan sonra onu daha kompanse edebiliyoruz.
O dediğin çok doğru.
Biraz daha hareket değişebiliyor. Bir de gitgide şeye dönmeye başlamadım. Yani dünyanın sorunları da Türkiye'ye benzemeye başladı. Çok dinamik haber akışı, bugünden yarına değişen söylemler, çok sert dinamiklerdeki değişim. Ya bizde, bizdeki bile e, eksenin nasıl kaydığını, hepimizin aslında e, nasıl bir e, haber, enformasyon, böyle bir kir, bilgi kirliliği içerisinde yaşadığımızı e, sen düşün. Bir de maalesef hayat bizi şuraya itti. Yani ben çok politik siyasi tarafa girmek istemiyorum. Zaten çok marjinal bir e, siyaset felsefesi okumayı seven adamlardan biriyim. Hani benim beklentilerim çok daha başka şeyler hayattan olmayacağını da biliyorum. Ama şimdi totalde e, iki yapının arasına sıkışmış bir insan da çok büyük. Yani ben Amerika'daki seçmene de şeyim, yani demokratlarla cumhuriyetçilerin arasına sıkışmış bir e, yelpazenin içerisinde oy kullanıyorsun. Bu ne kadar demokrasi zaten o bile tartışılır. Yani eksen inanılmaz daraldı. Bu arada dünyanın her yerinde de böyle. Artık hani bir iki ismin arasında tercihte bulunmaya başlıyorsun. Ee, çok belki ütopik olacak ama şimdi demokrasinin geldiği eski Yunan'dan bugünlere, hani herkesin sözünün çıktığı, alttan yukarıya örgütlenmelerin olduğu, işte mahallede alınan kararın yukarıya taşındığı yerlerden e, tanımadığımız milletvekillerine oy attığımız dönemlere geldik. Hani ben kendi vekilimi tanımıyorum. Sistemin içerisinde hiçbir söz hakkım olduğu konusunda ciddi sorunlarım var zaten. Hani bakıldığı zaman. E totaline de baktığın zaman abi ben en son şunu söyleyeyim. E, bir önceki başkanlık seçiminden sonra böyle bir ekonomik modele geçileceğini ben tahmin etmiyordum kendi adıma. E, muhalefet de gelse bu ekonomik modeli yapacağını üç aşağı beş yukarı inanıyorum. Çünkü aklın yolu bir, yani yapıl, atılacak adımlar belli. Totalde tam bunun reaksiyonunun karşılığını alacakken e, tam içeride, yani tam o patikanın içerisindeki bozulma, eminim bütün kurmaylar, biz.
Ken
Ama tabii ki bu şöyle bir şey. E, maalesef bu siyasi cenderenin içerisindeyken ekonomik olarak kararlarda yanlışlıkla yapabiliyoruz.
maalesef.
Yani burada, burada çok pesimist davranıp borsadan çıkma gibi e, hareketler de yapabiliyoruz. Ha, şu ana kadar borsadan çıkıp altında duran insanların haklı çıktığı bir dönem ama ben gene sepetin önemini hatırlatayım. Şu dönem e, altının azaltılıp, ki ben üç bin beş yüzlerde hatırlarsam bir önceki yayınlarda söylüyordum, altını hani azaltıp hisseyi e, yöneleceğim zaman bence o dönemdeyiz. Yani bence artık bundan sonraki dönem hissenin dönemi, çünkü bütün endeksler rally yaparken biz, biz o fırsatı kaçırdık. E, ben bu hafta birkaç yayında söyledim, biraz tekrar olacak. İzleyenlerden tekrar özür dilerim ama bence önemli bir tespit. Wallerstein diye, Immanuel Wallerstein diye önemli bir düşünür var. E, dünya düzenini bir Marksist gözüyle, neo-Marksist gözüyle anlatıyor. Marksistler çok sevmez. Çünkü hani e, emek paylaşım modelini ülkeler bazında biraz daha soft anlatıyor. Bence ama haklı.
Yani neoliberal düzen içerisindeki tespitlerinin birçoğu doğru. Yani adamın mesela önemli bir tespiti şu. Fransa'daki işçiyle e, Bangladeş'teki işçi aynı denklem değil. Bu arada tüketim dengesizlikleri de var. Sistemi sürdürebilen şey bu tüketim işte diyor. Yani Fransa'da işçi sınıfı dediğin şey daha iyi tüketebiliyor ama bunun bedelini ödeyebilmek için de Bangladeş'te üretim yaptırtıyorlar. Hani geçişken bir ekonomiden bahsediyor. Önemli tespitlerinden biri şu. Bu sistemler iniş çıkışlarla dönüşürken kendi içerisinde siyasi kapışma yaşayan ülke, bu tam bu dönemlerde siyasi kapışma yaşayan ülkeler geri kalıyor diyor. Hani o geçişkenliklerde. Biz ona denk getirdik. Hani tam Trump açıkladı, e, biz o dönüşüm içerisine girdik. Ha şurada böyle bir şans oldu. Trump da baktı ki Amerika'nın borçlanmasında sorun var. Üretimde zaten öyle çat diye Amerika'ya alınabilecek, Brezilya'ya indirilebilecek, Türkiye'ye devredilebilecek, Mısır'a indirilebilecek bir durumda değil. Dedi ki bir soluklanayım. Çin'de dedi ki bir dakika abi benim daha satmam gereken bir yer var. Hani böyle yumuşak geçiyoruz. Ha bu da bize şunu getirdi. Evet, ilk fırsatı, ilk vagonu kaçırdık ama bir tren daha var. Hani bunu metro gibi düşünmek lazım. Ee, bir yolculuk, bir şans daha var. Biz o şansı yakalayabilecek miyiz? Siyasi olarak önemli karar bu. Buradaki fokusta dikkat etmemiz gereken konu şu. İkinci çeyrek bilançoları gelecek. İşte iletişim hariç biraz kıpırdanan havacılık diyorduk. Onu da jeopolitik risklerle dövdük. İşte sigortalar hariç böyle çok majör iyi beklenen bir sektör ya da kağıt yok. Yani inişli çıkışlı işte gıdada iyi bilançolar alabiliriz ama böyle majör sektör başına muazzam bir bilanço dönemi beklemiyoruz. Bu fiyatların içerisinde mi? Evet. Siyasi riskler dediğin gibi beklentiler dahilinde kalırsa dokuz binin altına sarkmalar bile olsa alım fırsatı olarak olur mu? Büyük ihtimal evet. Hani majör bir değişiklik olmazsa. E, Mars'tan bir atak yemezsek, ne bileyim Uranüs'ten birileri çıkmazsa şu ana kadar aslında jeopolitik risklerde nispeten dengelendi mi? Evet. Trump büyük loser'dı. Son attığı adımlarla kazanan masaya oturdu. Bak geçişkenlik inanılmaz sert. E, Amerikan endeksleri de yeni rekora doğru gidiyor. Aslında her şey bir miktar belirsizliğin giderildiği bir Temmuz'a doğru ilerliyoruz. En bilinmez şey otuzundaki C H P e, kongresi ile ilgili alınacak karar, üç Temmuz'daki enflasyon, yirmi dört Temmuz'daki de faiz indirim patikası. Ben faizin kırk iki buçuğa minimum geri gelebileceği bir boşluk olduğunu düşünüyorum. Enflasyonun da beklentilerden iyi gelmesi bizi yukarıya taşıyacak hikaye olabilir. Bugüne kadar çok ümitle bekledik hep. Hani son dönemde bütün bu ümitle beklediğimiz yerlerde hep bir jeopolitik risk geldi. Hani kurşun döktürsek yeridir yani. Tam faiz indireceğiz, savaş çıktı. Tam faiz indireceğiz, siyasi risk geldi. Ee, ya Allah korusun bir şey olmasın da bu dakikadan sonra eğer denklem beklentilerin dışında bir risk olmazsa, risk gelse bile beklentilerin içindeki risk gelirse bence kompanse edeceğimiz bir fiyat seviyesine geldik. Ama buradaki önemli konu şu, abi neyi alacağız o kadar önemli ki? Yani bugün mesela endeks gene negatiften pozitife döndü. Gene bankacılık taşıdı. Bir iki, bir iki gündür kamu bankalarının yukarı yönlü hareketleri var. Onları görüyoruz. Fakat adım adım dünyanın tespitini yapmakta yarar var.
Adım adım e, büyümenin ve istihdamın sorun olduğu bir dünyaya doğru ilerliyoruz ve savunma sanayi harcamalarıyla belli dengeler korunuyor. Bu dengeler çok değişmeyecek. Ben böyle bir iki sene daha geçiş ekonomisi içerisinde endekslerde ralliler, e, yukarı yönlü yeni rekorlar, e, diğer borsaların da harekete katıldığı bir denklem bekliyorum. Ancak dünyanın anahtarının artık son dönemde iyice e, kanaat getirdim, Avrupa'dan aktığını düşünüyorum. Gene ne yaptı etti Avrupa eski kıta oturdu merkeze, karar merci önemli bir noktaya taşıdı kendine. E, Euro dolar paritesinin bir on beşlere geldiği bu yolda bizim için önemli bir fırsat var. Avrupa toparlanırsa ki hatırla abi, bizim rallilerin büyük bir çoğunluğunda Euro dolar paritesinin yukarıda olduğu dönemlerde.
Doğru.
Hani Euro dolar bir kırklarda bizim ekonomi büyüyordu. Euro dolar bir otuzlardaydı, bizim ekonomi gene büyüyordu. Hani bu tarz böyle Avrupa'nın kendi e, harcama limitlerinin iyi olduğu dönemlerde biz daha pozitif yazıyoruz ki biz çok uzun zamandır bir on beşlerde bir euro dolar bekliyoruz. Bence bunun da verdiği yetki ve enflasyonun aşağı indiği denklemi de oyunun içerisine katarsak kötü bir senaryo yok. Biz yeter ki Wallerstein'in dediği gibi buhran dönemlerinde kendi içimizdeki kapışmalara kurban gitmeyelim.
Bugün Tuğba Özay'la sohbet ediyorduk birlikte. Ee, benzer şeyleri konuştuk aslında. Bir kaynakların paylaşımında bir problem var. Dağılımında bir problem var. Özellikle önümüzdeki on yılda bunu çok fazla yaşayacağız ve şiddetli bir şekilde yaşayacağız. Bir de kazançların paylaşımında ve bölüşümde bir problem var. Bölüşümde bir adaletsizlik var. İngiltere'de mesela bugün açıklanan bir haber. İngiltere'deki onların TÜİK'i var. Onların TÜİK'inin teknolojiye daha ayak uydurması için ekstra bütçeler ayırıp oradaki verilerin sağlıklılığı, sağlıklı olup olmadığı konusunda ciddi tartışmalar var. Ve dedim ki Türkiye'de tartışıyoruz biz TÜİK'i ama İngilizler de kendi TÜİK'ini tartışmaya başlamışlar. Savunma harcamalarına ciddi işte yüzde beşlere varan bütçelerde bir pay, pay ayırıyorlar. Mesela İngiltere'de şimdi bugün konuşulan konu sosyal yardımları kısalım, vergileri artıralım. Dedim ki ya bunlar bana hiç yabancı gelmedi. Biz bunları daha önce konuşmuştuk kendi ülkemizde. Avrupa bugün bizim resmen daha yıllardır konuştuğumuz hikayeyi bugün yeni yeni konuşuyor. Onlar mı bizi takip ediyor? Biz mi onları böyle kendimize benzetiyoruz? Çok da anlamadım orayı.
Ee, abi Hegel ve Schopenhauer diye iki filozof var. Aynı dönem aynı üniversitede ders verme şerefine nail olmuşlar. Birbirlerinden hiç hoşlanmıyorlar. Biri zengin çocuğu, biri fakirlikten devlet memurluğuna gitmiş. O yüzden biri Prusya devletinin gelebilecek en üst nokta olduğunu düşünüyor ve e, tarihin bittiğini muştuluyor. O yüzden felsefe Hegel'den sonra farklı boyutlara taşınıyor. İşte diyalektiğe taşınıyor, başka ligde top oynuyor. Schopenhauer da olağanüstü pesimist. O zenginliğin verdiği belki depresyonla birlikte. Hegel'in derslerinde oturacak yer bulamıyorsun. Schopenhauer'ın dersleri bomboş geçiyor.
Ve karşılıklı çok ciddi bir rekabet ortamı geliyor. Hegel kendinden sonraki özellikle e, Alman düşüncesini özellikle modern çözümlerle işte Marx'ı etkiliyor, e, neredeyse Fransız felsefesinde Schopenhauer'da Nietzsche'yi etkiliyor, diğer dinamikleri etkiliyor. Yani varoluşçuları etkileyen bir Schopenhauer, daha idealistleri etkileyen bir Hegel var. Çok büyük bir kırılım. E, orada şöyle bir dönemden geçiyor. Hani e, Hegel'in e, mantığıyla dünya doğrusal ilerliyor. Hep iyiye, hep şey ama Prusya ile birlikte olabilecek en iyi noktaya geliyor. Ondan sonra Fukuyama da diyor ki tarihin geldiği en iyi nokta neoliberal politikalar işte bu. Fakat biraz da ben gene Alman idealizminden çalayım. Leibniz de şunu diyor. Ya evet dünyada kötülükler var. Evet dünya iyi gitmiyor ama bu mümkün dünyaların en iyisi. Yani diğer dünyalarda denklem daha da kötüye doğru gidiyor. O yüzden Tanrı böyle bir dünya yaratmış. Bu mümkün dünyaların en iyisi diyor. Leibniz de böyle bir ispata doğru gidiyor. Ben de Schopenhauer'dan, Nietzsche'den aldığım eli yapayım. İleriye gitmiyoruz abi. Daha da kötüye gidiyoruz.
İyi gitmiyor.
Ee, bundan daha kötüye gideceğinize emin olun yani. Bu bugünleri arayacağız. Hani her şey çok güzel olmayacak. Hani öyle de gitmeyecek. Çünkü tarih bence doğrusal ilerlemiyor. Yani medeniyet dediğiniz şey bizi ileriye götüren bir şey değil. Bir kere korkunç bir yabancılaşmanın içerisindeyiz. Maneviyat eksikliğiyle yaşıyoruz. Birbirimizden nefret ediyoruz. Hani e, yetmişli yıllardaki hani hep aynı örneğe geliyor. Siyaseti bilmiyorsun. yetmişte sokaklarda vuruyordu insanlar birbirlerini ve işte romantize etme diyorlar ama zaten yetmişlerle iki binler arasındaki şey gene modern dünyanın içerisindeki dinamikler. Aradaki tek fark şu, yetmişlerdeki insanlar bir şeyleri değiştirebileceklerini düşünüyorlarmış. Biz şu an bir şey değiştirebileceğimiz inancını bile kaybetmiş durumdayız.
Aradaki büyük fark.
Ee, bence hani o, bir şey için bir şey uğruna ölebilecek insanlar varmış. Sağdan da soldan da. Hani biz artık bir şey için uğruna ölebileceğimiz inancını bile kaybettik. Yani hani o derece maneviyatımızı aldılar bizden. Şimdi totaline baktığın zaman abi ana konunun biz ileriye gitmiyoruz. E biz zaten geriden takip ediyorduk Avrupa'yı. O yüzden ya da genel piyasayı. Onlar bizim noktamıza doğru geri çekildi. Şimdi totalde baktığımız zaman tabii şöyle de bir durum var. E, işsizliğin temel yerde sorun olduğu noktada zaten insanlar birbirlerine, çünkü Avrupa'da böyle bir dert yoktu. Yani bunlar çok minimal dertlerdi. Kimse sosyal devlet anlayışından kaynaklı özellikle Kuzey Avrupa tarafı, Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka, Almanya, Hollanda başka boyutta toplar oynuyordu. E, ve hani bizim derdimizi anlamalarına imkan ve e, ahval yani böyle bir e, durum yoktu yani.
İmkan ihtimal yoktu yani.
E, aynen şimdi ama onlar da aynı noktaya doğru geliyor. O yüzden daha agresif politikalar görebiliriz. Yani daha agresif nokta. Bu da neyi tetikleyecek? Gene Gilles Deleuze'den örnek vereyim. Gilles Deleuze diyor ki yeni proletarya işsizlerdir diyor. Yani yeni e, şiddet eğilimi yapabilecek, bir şeyi kırabilecek, bir şeyi dökebilecek, bir akışı değiştirebilecek güç. İşte bence Trump'ın korktuğu yer burası.
E, neoliberal politikaların en büyük destekçilerinden ya da liberalizmin Hayek de özellikle işsizlerden çok korkar. İşsizliğin sistemin en önemli sorunlarından biri olduğunu düşünüyorum. Benim de endişem burası. Bu denli büyük bir işsizlik, bu kadar büyük değişim yaptıkları bir yerde e, büyük sorun yaratabilir. Yani bu Avrupa içi, hele şimdi Avrupa'da Avrupa'da işsizlik maaşının olmadığı bir dünya falan hayal edilemiyor. Hani bu vergilerin buralara gelmesi, biz bir şekilde alışkınız da bizim hani panzehirimiz biraz daha var. Or- oralarda o işe benzemez konu. Yani o yüzden sistem, hatırla işte abi, Amerika'da Los Angeles'ta iki günde nelere döndü konu. Hani nerelere gidebilir?
Tabii.
Bence Trump bundan sonraki mücadele alanları buralar. Yani işsizlik baş gösterip büyüme endişesi yaratılacak ya burası olacak. Bu durumda borsalar çökecek mi? Çökmeyecek. Bütün bu kötü senaryoya rağmen öyle para bastılar ki o paranın içerisindeki borsalar gene rally yapmaya devam edecek ama bunların hepsi Titanic'te pirinç cilaladığımız dönemler. Ee, bu sistem para kazandırır mı borsalardan? Bence o dönemdeyiz. Ee, yine altına geri döneceğiz. Bence gümüş, bu arada şu anki rasyo gümüş pozitif, hisse senedi pozitif dönemine denk geldi. Ee, ben gene para kazanacağını düşünüyorum ama iki bin yirmi yedi itibariyle yeni sistemle birlikte belki borsalarda çok uzun bir süre testere piyasası göreceğiz. Ben totalde şunu söyleyeyim abi, Euro dolar paritesi bir on beşli hatları korusun, hatta daha üste gitsin. Bence bizim endekste iki yüz seksen dolar bu şartlarda, bu gördüğüm patikanın içerisinde söylüyorum. Haber akışı değişirse gene bakarız. iki yüz seksen dolar ilk hedef, yıl sonu on üç binler hikayesi devam eder. Yani ben ilk altı ayda beklediğim hareketi biraz önce saydık işte, beş aylık gecikmeyle beklemeye devam ediyorum. Bu da şu değil, müthiş gidiyor, ekonomi harika gidecek değil. Ee, bazı şeyler eşyanın tabiatına aykırı olduğu için, yani iyi, çünkü sonuçta bu özellikle büyük şirketler dinamiklerini gösterecek. Bölgesel olarak Türkiye çok şanslı bir pozisyonda. Bunun kaymağını yiyecek. Bankacılık sistemi bunun karşılığını alacak. Bunların fiyatlaması e, geri gelecek. S and P'de inanılmaz iyi gittiği için yukarıya gitmiyor. Yani acayip bir para olduğu için yani artık Nvidia'yı nasıl fiyatlayacaksın abi? Yani bir rayici yok ki. Korkunç fiyatlara geldi. Hala da yukarıya gidiyor. Ya yedi şirketle Amerikan borsalarında rally yaptırmışlardı. Yine benzer hareketler var. Bizde yedi şirketli olmaz, yetmiş şirketli olur. Ama bence yukarıya gideriz. İşte o yetmiş şirketi bulmak me-, meziyeti olacak. Ee, buradaki ana konu şu. Gerçekten gene beklemediğimiz yerden top gelirse bize zeval veren, bize zarar veren konu bu. Ben gene de bütün kötümserliğin içerisinde hem panzehirimizin güçlü olmasından hem konjonktürel olarak elimizde bir fırsat olmasından Türkiye'nin buradan pozitif yazabilecek ülkelerden biri olduğu kanaatindeyim. Yeter ki içeride bir miktar daha rahat bir dönem geçirelim.
Şimdi son olarak ben de şunu söyleyeyim. Ee, sene bin dokuz yüz doksan beş Kanal D televizyonunun ekonomi haberlerini yapıyorum. Ekonomi müdürüyüm Kanal D Haber Merkezi'nde. Patronlarımızdan biri Aydın Doğan, biri Ayhan Şahenk. D oradan gelir Kanal D, Doğuş ve Doğan grubunda. Sonra Aydın Bey komple satın aldı. Ayhan Bey de N T V kurdu. Daha doğrusu Cavit Çağlar'dan N T V satın aldı diyelim. Neyse doksan beş yılında Ayhan Şahenk rahmetli beni yanına çağırdı. İşte ekonomi editörüyüm kanalın, müdürüyüm. Emirgan kırk bir numaradaki evine gittim. Hiç unutmuyorum o günü. Dedi ki Türkiye'nin en büyük problemi ne bakalım dedi. Benim ekonomi müdürüm ne düşünüyor acaba? Ben de dedim ki hiç düşünmedim ama böyle bir anda işsizlik dedim efendim. Dedi ki işte on numara. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır dedi. Terörün, anarşinin, hırsızlığın, arsızlığın, ahlaksızlığın, hukuksuzluğun, cahilliğin, her şeyin sebebi işsizliktir dedi. Şimdi o gün iş dünyası da, meclisteki siyasiler de, devleti yönetenler de, derneklerin başındakiler de, yani Türkiye'nin üst kadrosu özel sektöründen kamu sektörüne kadar, bürokratından devlet adamına kadar, diplomatına kadar hepsinde ortak bir özellik vardı. Öngörü sahibi insanlardı. Gelecek tehlikeyi görüp ona göre birbirlerine karşı dikkatli davranırlardı. Bugün maalesef o öngörüden eser kalmamış vaziyette. Sen söyledin ya işsizlik diye, direkt aklıma o geldi. Maalesef bizim bu öngördüklerimizi Türkiye bugün öngöremediği için bugün böyle Allah ne verdiyse akarsu yolunu bulur, kervan yolda düzelir şeklinde işimiz Allah'a kalmış vaziyette gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyelim ben de. Böyle bir cümlenin sonunda da bu yakışır.
Bir, bir, biraz önce söyledin ya abi, e, hani öngöremiyoruz.
Sertaç'ın kapanışı sen yap.
Gerçekten hepimiz miyobuz. Yani bilmediğimiz bir dönemde çözümünü bilmediğimiz bir yere doğru ilerliyoruz. Bakalım nereye düşeceğiz? E, sistem değişiyor, bunu görüyoruz. Sistemin dinamiklerinin değiştiği noktada da şunu unutmamak lazım. E, gene son dönemde okumasını çok yaptığım Guy Debord'un Gösteri Toplumu diye bir kitabı var. Çok hoşuma giden e, bir cümle hatırladım.
Aklına geldi. Evet.
İnsanlar babalarından çok yaşadıkları zamana benzerler diyor.
Ya
Ee, gerçekten yaşadığımız zamana benziyoruz. Ya biraz önce söylediğim şeyler beni gerçekten ziyadesiyle e, üzüyor. Neden üzüyor? Ee, ya insanların ekmeğinin derdine düştük artık tekrar. Hani işsizlik zaten majör bir sorundu. Bu sefer daha büyük sorunlara doğru ilerleyecek. Ya dünyayı fütursuzca büyüteceğiz diye getirdikleri nokta, bu tüketim toplumunun geldiği nokta gerçekten çok acı verici bir konumda ve biz kendimizi koruyabilmek için büyük cenderelerden geçiyoruz.
maalesef.
Yani borsada para kazanabilmek için uğraşıyoruz.
Maalesef.
Gerçekten ben insanların şunu anlayabiliyorum. Ee, yani bize de çok ciddi serzenişlerde bulunuyor. Bu hafta işte şey oldu, iki bin yirmi üçte kontrol, kontrolmatik kağıdı ile ilgili bir şey söylemişim. İşte pa- patron e, yine bir bedelliye gitti. Bir sürü serzeniş de geldi bana. Bunu da anlayabiliyorum. Hani aradaki yayınları izlemeyip onu cımbızla çekersen bir şey de anlıyorsun. Totaline gelince şöyle bir şey de var.
Biz de mesela bir şeye inanıyoruz. Sonra inanılmaz, hani haber akışı değişiyor ve inandığımız şeye o kadar bağlı kalıyoruz ki. Hani mesela şunu da yapmıyoruz ya. Abi tamam, ters bir şey oldu. Anında bırakıp geçelim. Geçemiyoruz da çünkü artık yorulduk. Yani kararlarımızda hakim olmaya çalışıyoruz. O dinamiklik yoruyor. Akışlar çok sert geliyor. Ben de mesela pert olarak gidiyorum her gün eve. Herkes gidiyor. Ekmek derdi böyle bir şey. Oysa ki böyle bunu hak etmiyor ya. İnsanlık hak etmiyor. Yani insanın çok daha çok daha Nietzsche'nin bir sözü var.
Çok doğru. Çok doğru.
Günde yanlış hatırlıyor olabilirim. üç ya da dört saatten fazla çalışan köledir diye. Ve aşırı çalışmanın kendini kaybetmek üzerine yapılan bir motivasyon olduğunu söylüyor.
Evet.
Maalesef buraya kadar geldi bir hayat. Ve bundan sonra da bu aşırı çalışma modelini bile elimizden alacak bir yere doğru gidiyoruz. O yüzden ma- maalesef elzem olan şey yatırım yapmak. Karalar bağlayacak bir dönem yok. Kara bir döneme doğru gidiyoruz ama para kazanılabilecek bir endekse doğru ilerlediğimizi düşünüyorum. Evet, bunu ben hani bir senedir söylüyorum ama hisse senedinin doğasında bu var. Ne kadar bekletirse bekletsin. Doğru kağıttaysanız bunların hepsini kompanse edebilecek bir dönemden geçiyor. Yeter ki gerçekten hayal kırıklığına uğratan patronlar, hayal kırıklığına uğratan bir reaksiyon gelirse proaktif davranalım. Bu şu demek değil, ne söylersek söyleyelim olacak değil ama yanlış kağıttaysak da proaktif değiştirmemiz gereken bir döneme doğru gidiyoruz. beş yüz kağıdın beş yüzünde yükseliş beklemeyin. Taş çatlası yüz kağıtta hareketlilik olacak bir dönem var. Ben endekse tekrar altını çizeyim. Temmuz ayı itibariyle eğer enflasyon beklediğim gibi gelirse iki yüz seksen dolar hareketine başlayacağımızı düşünüyorum. İnşallah gideriz oraya.
Evet.
Ayrıntılarını orada tekrar konuşuruz.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz Sertaç Ekeke'ye de bizimle bu keyifli hafta sonu sohbetini hediye ettiği için. Çok teşekkür ediyoruz. Yine saat yirmi birde, bu akşam yirmi birde Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında sevgili Cihan Balaban'ın sorularını yanıtlayacak Sertaç.
Ben teşekkür ederim.
Hisselerinizi orada kendisine yöneltebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar.
Hoşça kalın.